Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size modern anlamda transhümanizm kavramının doğuşunu ve bu kavramı ilk kullanan ve yaygınlaştıran düşünürlerden biri olan Julian Huxley'in transhümanizm yaklaşımını anlatacağım. Transhümanizm en genel anlamıyla insanın doğasını bilim ve teknoloji yoluyla aşabileceği inancına verilen isimdir. İnsanın bireysel ve kolektif olarak kendini aşması, potansiyelini gerçekleştirmesi ve evrimini bilinçli olarak yönetmesi gerektiğini savunan bir vizyondur. Bu bir ütopya değil, bir sorumluluk ve ödev çağrısıdır. İnsan, insan kalmalı ama kendini aşmalı. Peki nereden çıktı bu düşünce? Transhümanizm kavramıyla ne kastediliyor? Bu videoda bunun izini süreceğiz. Kavramın tarihsel ve felsefi genişliği nedeniyle sınırımızı 1957'de yayınlanan Julian Huxley'in Transhümanizm makalesi etrafında çizeceğiz. İlerleyen videolarda ise bu kavramı daha geniş perspektiflerden ele alacağız. Öncelikle birçoğunuz için Julian Huxley ismi tanıdık gelebilir. Ancak muhtemelen haz ve tüketim çılgınlığının yol açtığı bir distopyayı anlatan Cesur Yeni Dünya romanının yazarı Aldous Huxley ile karıştırıyorsunuz. Eğer öyleyse yine de çok uzaklarda değilsiniz. Julian Huxley, Aldo'nun abisi. Tabi Julian Huxley'in ünü yalnızca Aldous Huxley'in abisi olmasından kaynaklanmıyor. Bir evrimsel biyolog olan Julian Huxley, Oxford'da zooloji eğitimi aldı ve modern sentezin çerçevesini sistemleştiren ve adını veren kişidir. Yani Darwin'in evrim çalışmalarıyla Mendel'in kalıtım çalışmalarını birleştiren kişilerden biridir. Bunun yanı sıra bilimin toplumsal alanda yaygınlaşmasına önem veren Julian Huxley, yaptığı radyo programları, doğa belgeselleri ve popüler bilim kitaplarıyla yaşadığı dönemde bilim iletişimine pek çok katkı vermiştir. Dahası UNESCO'nun kurucu genel direktörlüğünü yapmıştır. Böylece bilimin halk nezdinde yaygınlaşması için pek çok emek vermiştir. Bilimsel çalışmalarının yanı sıra felsefi düşünceleri de önemlidir. Özellikle Vahiysiz Din kitabında savunduğu bilimsel hümanizm ve Tanrı'ya dayalı olmayan, insanın anlam arayışına dayalı bir dinin imkanını sorgulaması, aslında onun insan doğasına ve insanın kapasitelerine ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Huxley'e göre din, doğaüstü otoriteye değil, doğa bilgisine dayanarak yeniden tanımlanmalıdır. Ona göre insan doğası ve olanakları, din dahil her sistemi yeniden kurabilecek bir potansiyele sahiptir. Öyle ki bilim ve teknoloji dahilinde söz konusu doğal din, Tanrı'yı insan potansiyelinin bir metaforu olarak görür. Yani insan potansiyelinin ve olanaklarının hayata geçirilmesiyle birlikte Tanrı ve insan arasındaki ontolojik fark ortadan kalkacak, deyim yerinde ise Tanrı'ya ve dine ihtiyacımız kalmayacaktır. Bu videoda bu konulara pek fazla girmeyeceğiz. Ancak bu serinin devamında din felsefesi açısından transhümanizmi incelediğimiz bir video yapacağız. Bu videoda Julian Huxley'in 1957'de yayımlanan Transhümanizm başlıklı makalesini inceleyeceğiz. Huxley'in bu makalede transhümanizm kavramını nasıl şekillendirdiğini ve bunun felsefi temellerinin izini süreceğiz. Dilerseniz makaleye geçelim. Huxley, makalenin henüz başında milyarlarca yıllık evrimin ardından nihayet evrenin kendi bilincine vardığını ve bunun da insanların birkaçında ortaya çıktığını söylüyor. Yani insan artık doğayı anlayabilecek kapasiteye ulaşmış, bununla da kalmayıp artık aklıyla doğayı yönlendirebilecek bir seviyeye ulaşmıştır.
Makalenin henüz başındaki bu cümle teleoloji vurgusu çağrıştırabilir. Yani evrim sürecinin bir amacı olduğunu ve bu amaca doğru ilerlediği izlenimini yaratabilir. Ancak durum tam olarak böyle değil. Huxley bir evrimsel biyolog olarak evrimin bir telosu olmadığını biliyordu. Ancak Huxley'in yaşadığı dönemde bazı düşünürler tarafından evrim düşüncesi toplumsal yapıları açıklamak ve dönüştürmek için kullanılmaya çalışılmıştı. Örneğin Charles Darwin'in kuzeni Francis Galton ve Herbert Spencer evrim teorilerini toplumsal yapıları açıklamak ve dönüştürmek için kullanılabileceğini savunuyordu. Francis Galton ve Herbert Spencer doğal seçilim mekanizmasının toplumda da geçerli olduğunu savunuyordu ve bu doğrultuda güçlülerin hayatta kalmasını toplumda da uygulamayı önermişlerdi. Sosyal Darwinizm adı verilen bu yaklaşım toplumda zayıfların dışlanmasını ve yok edilmesini savunmuş ve zamanla bu düşünceler öjeni hareketinin temellerini oluşturmuştur. Ancak Huxley, evrimsel düşünceyi toplumsal normlar üzerinden yorumlamış olmasına rağmen bu düşüncenin tehlikeli sonuçlar açabileceğinin farkındaydı. 1959 ve 1962 yılları arasında Öjeni Derneği'ne başkanlık yapan Huxley, öjeni anlayışını zorlayıcı sistemler yerine eğitim, sağlık ve ruhsal reformlar gibi daha insancıl bir bakış açısına kaydırmıştır. Ancak yine de Huxley'in öjeni ile ilgili düşünceleri, insan doğasını geliştirme ve dönüştürme anlayışıyla birlikte transhümanizmle paralellik gösteren bir anlayışa dönüşmüştür. Makalenin devamında çok çarpıcı bir cümle var. Bu anlayış, yani evrene dair bilim yoluyla gelişen anlayışımız, insanın sorumluluklarını ve yazgısını, dünyanın geri kalanında yatan içkin gizil gücü mümkün mertebe gerçekleştirme ediminin faili olma kaderini tanımlamıştır. Burada Huxley, evrene içkin bir gizil güçten, bir potansiyeliteden bahsediyor. İnsanı ve doğayı bugünkü haline getiren bir potansiyelite. Bu güç aslında doğanın bilinçsiz bir şekilde geliştirdiği içsel bir potansiyeldir. Bu potansiyelite, bu güç insanı bugünkü haline getirdi. Huxley'e göre bugün insanlık olarak evrenin bilincini kavrayabilecek, ona sahip olabilecek, onu yönlendirebilecek, yani bu gücü kendi kaderimizi şekillendirmek için kullanma imkanına artık sahibiz. İnsan bu noktadan sonra kendi doğasını ve doğayı yönlendirme gücüne sahip bir varlık olarak karşımıza çıkıyor. Bugüne kadar evrimin pasif bir ürünüyken artık aktif bir faili olmak durumunda. Huxley'e göre bu durum insana sorulmamıştır ve insan bunu reddedemez. Bu insanın kaderidir. Kendini bu durumda bulmuş olan insan ister kaderini eline alıp kendi doğasını şekillendirecek ya da bunu yapmayacak. Ancak bu gücün farkında ve bu güce erişimi olan insan öyle ya da böyle kendi evrimini yönlendirmiş olacak. Bir şeyler yaparak ya da yapmayarak. Huxley'e göre ise insanlık bir bütün halinde bir an önce bu gücü fark edip kullanmaya başlarsa herkes için en iyisi olacaktır. Huxley makalede gördüğümüz gibi evrenin içinde bir gizli güçten bahsediyordu. Bu potansiyelin bugüne kadar ortaya çıkma şekli evrimdi. Evrimle birlikte insanlık ve doğa bugünkü haline ulaştı. Evrimin çalışma şekli olan mutasyonlar, adaptasyon, doğal seçilim gibi mekanizmalarla bugünkü haline ulaşan ve evrimin pasif bir ürünü olan insan bu noktadan sonra evrimin aktif faili olarak görev yapmaya başlayacaktır.
Huxley'in makalesindeki kader vurgusu aslında buna işaret etmektedir. İnsan artık aklı ve sezgileriyle birlikte evrimi kendi istediği şekilde yönlendirebilme gücüne sahiptir. Peki insan bunu nasıl yapacak? İnsan kendi evrimini yönetebilecek bilgiye, teknolojiye ve güce sahip midir? Aslında insanın görevinin temeli de burada yatıyor. Doğanın ve kendisinin evrimini ele alabilmek için öncelikle kendi doğasının imkanları ve sınırlarını fark etmesi gerekiyor. Yapabileceklerinin ve yapamayacaklarının bilincine vardığında bu görevi üstlenmeye hazır olacaktır. Bunun yolu ise insanın kendi doğasını keşfetmesidir. Huxley, bilimsel bir keşif alanı olarak gördüğü insan doğasına henüz belirsizliklerinden ötürü yeni dünya ismini vermektedir. Söz konusu yeni dünyaya dair bilgimizin diğer bilimlere kıyasla oldukça sınırlı olmasından dolayı bu yeni dünya, yani insan doğası keşfe açık ve bilimsel bir alan olarak önümüzde beklemektedir. Huxley'in de alıntıladığı gibi Thomas Hobbes Leviathan'da insan hayatının ölüm tehlikesi ve ölüm korkusu içinde geçtiğini, bununla birlikte çok çarpıcı bir ifadeyle insanların yalnız, yoksul, vahşi, kötü ve çok kısa bir hayat sürdüğünü söylüyordu. Hobbes bu durumun çözümü olarak toplum sözleşmesini öne sürüyordu. Huxley bu durumun insanın kapasitesini hayata geçirememesinden kaynaklandığını söylüyor. Yani en talihli insanların bile kapasitelerinin çok altında yaşadığını, birçok insanın ulaşabileceği zihinsel ve ruhsal üretkenliğin çok küçük bir kısmını hayata geçirebildiğinden bahsediyor. Gerek insan doğası, gerekse çevresel sebeplerden kaynaklanan bu durum insanların potansiyelini yerine getirememesiyle sonuçlanıyordu. Huxley bu durumun çözümünün insan doğasının araştırılması ve insan doğasında bulunan imkanların uygulanmasıyla mümkün olacağını öne sürüyor. Yani çözümün insanın kendi doğasında olduğunu söylüyor. Bilim ve teknolojinin yardımıyla yaşam süresi uzayacak, insanlar daha sağlıklı, daha müreffeh bir ömür sürecekler ve nihayetinde ölümsüzlüğü elde edecekler. Huxley'e göre bütün bu imkanlar insan doğasında mevcuttur ve bir an önce bunların hayata geçirilmesi gerekmektedir. Huxley, İkinci Dünya Savaşı sonrasında yaraların sarılmaya başladığı bu dönemde toplumda mevcut bir huzursuzluktan bahsediyor. Bu huzursuzluk, insanların başka türlü bir dünyanın, daha mutlu bir yaşamın, daha iyi bir yaşamın mümkün olduğuna dair inançlarından kaynaklanıyordu. Belirli bir standartın altında yaşamak bu huzursuzluğu yaratan şeydi. Huxley'e göre insanlar bilim ve teknoloji sayesinde kısıtlı imkanlarla yaşamak zorunda kalmayacak, salgın hastalıklardan, kıtlıklardan ölmeyecek, daha uzun, daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşam sürebilecekti. Ancak bunu henüz elde edememiş olmaları bir huzursuzluk yaratıyordu. Bilim ve teknolojideki ilerlemeler insanlara potansiyellerini kullanabilecekleri bir ömür vaat ediyor. Ancak bunu henüz elde edememelerinden dolayı insanlar kötü bir yaşam sürüyordu. Huxley bu gelişmelerin yaygınlaşması ve bütün insanlara ulaşmasıyla birlikte bu huzursuzluğun giderebileceğine inanıyordu. Huxley'e göre bu huzursuzluğu gidermenin yolu insanın kendi doğasını keşfetmesi, bilim ve teknoloji vasıtasıyla neyi yapabileceğini ve neyi yapamayacağını fark etmesi, doğayı ve kendisini nasıl yöneteceğini bilmesi ve bütün bunları insanların ortak kullanıma sunmasından geçiyordu. Huxley burada söz konusu gelişmelerin yalnızca belirli insanlar tarafından kullanılmasını değil, insanlığa bir bütün olarak, bütün insanlığın kullanıma açılması sayesinde insanların topluca mutlu bir hayat yaşayabileceğini öne sürüyor.
Bu bağlamda insanların bilgiye ve teknolojiye erişmelerinden sonra ikinci bir huzursuzluk olacağını öne sürüyor. İnsanlık olarak söz konusu bilgiye ve tekniğe eriştikten sonra bu bilginin bütün insanlığın yararına sunulmasında, bir bakıma insanlığın kendi özerkliğini devralmasının karşısında duracak olan bir takım kurumlar ve düşünce yapılarından söz ediyor. Bu kurumlar bilginin paylaşılmasını engelleyecek, insanların kendilerini yönetmesinin, insanların kendi özerkliklerini devralmasını engellemeye çalışacaklardır. Huxley bu kurumlarla sonuna kadar mücadele edilmesi gerektiğini söylüyor. Bu kurumların ortadan kalkmasıyla birlikte insan kaderini inşa etmeye başlayabilecektir. İnsan kaderini eline aldığında, kendi evrimini yönettiğinde, bilinçli bir şekilde doğayı kontrol ettiğinde, yani bir anlamda aşkınlığa eriştiğinde yeni bir insan türü ortaya çıkacak. Tahmin edebileceğiniz gibi transhüman. Kimdir transhüman? Huxley'e göre insanın insan kalması ancak kendi doğasının bilinen ve bilinmeyen imkanlarını gerçekleştirerek kendini aşması, yani bir trans geçirmesi anlamında yeni bir insan türüdür. Huxley söz konusu transhüman ile şu anki bizler yani Homo sapiensler arasındaki farkı bizler ve günümüzden 700 bin yıl önce yaşamış Homo erectus'lar arasındaki fark kadar olacağını söylüyor. Yani yeni bir insanlık türü ortaya çıkacak. Tıpkı Homo erectus, Homo sapiensler gibi ve insanlığın geleceği transhüman olarak devam edecek. Bu videoyla birlikte transhümanizm serisine bir giriş yapmış bulunuyoruz. Bu videoda bir makale üzerinden, Julian Huxley'in 1957'de yayımlamış olduğu Transhümanizm makalesi üzerinden konuştuk. Serinin devamında transhümanizmin dar ve geniş anlamda tarihini, başka felsefi disiplinlerle ilişkisini ve gelişmeleri takip edeceğiz. Bu kanalda transhümanizm serisinin dışında etik, din felsefesi, bilim felsefesi gibi başka seriler de olacak. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.